Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Rusty_Bi ve bugün sizlerle birlikte Wolfenstein'da Old Blood'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Belirli bir süre hiç video atmadım. Video atmamamın sebebi de ülke gündemi beni bayağı bir yormuştu. Ondan sonra biraz kendime, arkadaşlarıma, çevreme, aileme vakit ayırmak istedim. O yüzden pek video çekmedim. Çekmediğim için de atmadım. Şimdi de geri buralardayız işte, sahalardayız. Devam ediyoruz yani. Bakalım. Devam. Bu arada yeni mouse aldım, bir hayırlı olsun derseniz sevinirim. SteelSeries Rival 5 aldım abi. Dedikleri kadar varmış. Mükemmel mouse. Hani tabii bu benim kendi kişisel görüşüm. Mouse çok şahsi bir şey olduğu için. Hani deneyerek alın falan. Belki ki başkasına da kötü gelecek, ne bileyim amına koyayım. Böyle başlangıç olmaz birader yalnız ha. Ama ben bunu var ya götünü ağır sikeceğim şimdi. Götünü çok ağır sikeceğim ben bunun. Ver bana şuradan bir şunu. Gelene kadar buradan bir yardırayım. Tamam güzel geldi. Şimdi şunlara bir geç. Hepsini doldur. Sıkıntı yok. Vursun göt veren vursun. İşte bu kadar basit. Göt hoşun oğlu. Bırakın sıksın amına koyayım. İşte böyle sikerler adamı. Götoş ya. Acayip sinir ol. Ananı sikerim. Ne oluyor lan? Birader o neydi öyle, az yavaş gelin. <laughs> Selamünaleyküm. Bunda da yavaş yavaş tıkırım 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 gidiyoruz böyle. Hiç sevmedim. Ama güzel abi. 142 tane mermisi var yani. At at bitmiyor. O da güzel bir detay. Evet güzel bulduk. İşte buraya gelmemiz lazımmış. Ben yanlış geldim. Şimdi alalım da.
Güzel. Oy, ver ver ver. İşimize yarayan bir şeyler var mı? Yani pompalı mermileri falan filan. Doldur bakalım. Lan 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 lan. Lan lan. Ne oluyor oğlum? Az bekleyin lan. Şarjör doldurdum. Şarjör gitti. Aa, çok güzel zırh var. Bir koy şunu. Koy oğlum. Hop alırım. Gelen gelsin. Bomba atıyorlar lan bir. Hadi oğlum gelin. Gitti. Temiz. Doldur oğlum. Bir zırh alayım, sağ ol. Onu da alırız, severiz. Bit yavruları gibi nasıl geliyorlar ama. Ha budur. Bitmiş silahmış lan budur. Hiç bakmadan alıyorum. Nerede lan zırh? Ver bakayım. Yani daha işimiz bitmedi mi lan? Bir M'den bakayım. Yani büyük ihtimalle ya daha savaşacağız ya da bir yere gitmemiz lazım ama zannetmiyorum ya. Yani. Oraya çıkılıyordur da nereden çıkılıyor? Dur bakayım. Buradan mı? Hayır. Ha tamam buldum. Doldur oğlum. Aynen öyle. İstediğiniz kadar gelin. Mermim sınırsız. İstediğiniz yerden gelebilirsiniz arkadaşlar.
Daha yok mu gelecek olan? Bu kadar mıdır? Bence bu kadar. Müzik de gitti zaten. <laughs> Güzel. Pompalı mermisi severiz. Bir bok da çıkmadı. Zırhımız var. Tamam, ben şöyle tek şeye geçeyim abi. Bakalım şöyle etrafa da. Güzel. Bir bok çıkmadı. Alırım. Nerede pompalı mermisi vardı lan? Heh, ver onu. Tamam, temiziz. Haydi gidelim. Ne diyor? Keep fire diye bir challenge açmışım. Ha, buradan gideceğiz. Tamam. Bir dakika. Heh. Yapıştır.
Ich habe diesen Engländer jetzt schon einige Stunden gefoltert, aber er redet immer noch nicht.
Göremiyorum ki tam da.
Das habe ich noch nie gesehen.
Görsem bir tane koyacaktım vallahi.
Irgendwann hat Jäger jeden soweit.
Was, wenn er wirklich nichts weiß?
<laughs> Şimdi şuradaki dombili o sıkıntı artı signal var. Şimdi dombili sıkıntı moruk, bu tabancayla ölecek bir adam değil. Ve tam da bundan bahsediyordum. Oy, çok pis koydum. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Doldur. Doldur lan. Bir tanesi gitti, tamam. Doldur.
Oy, ne yaptım lan öyle? Bu da gitti. Güzel. Evet, daha gelen varsa gelsin, bekliyoruz. Buradan şu tarafa, aynen bu tarafa gitmemiz lazım. Gideriz. Biraz etrafa da bir bakalım şöyle, bize yarayacak bir şey var mı? Kırılmıyor. Bir şey yok. Tamam. Bakalım şöyle. Güzel abi. Bu kim la? Yapıştır gitsin. Yapıştır gitsin abi. Biraz da çatışalım ya. Yeter. Hep gizlilik, hep gizlilik. Zaten beceremiyoruz. Bu neymiş la?
Alas, poor Yurick. <laughs> Oops.
Hı. <laughs> Tam arkamda biri mi var? Yokmuş. Tamam. Ama birazcık kenarda varmış. Nerede o? Buradayım lan, buradayım. Tümbelek buradayım, gel. O kadar uzakta aramana gerek yok. Ananı sikeyim. Adamın içi yarıldı. Geç buraları. Map'i de aldık. Şimdi buradan şurayı gösteriyor aslında ama. Aa, aynen. Signal diyor. Şu tarafta bir yerde abi signal ya.
Er behauptet angeblich, dass sie von König Otto I.
Nerede lan komutanınız? Aa, biri gitti. Diğerini de verin bana. La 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 doldur. Doldur oğlum. O backup seni kurtarmaz, o backup. Karşında Blazkowicz var oğlum, Blazkowicz. <laughs> Kurtulabilir misin amına koyayım, adama bak. Dana gibi maşallah. Ay sen ananı sik.
Tamamdır. Muhabbet budur da zırh gitti ya. Hiç zırh kalmadı ya. Daha müzik olduğuna göre adam mı var ki acaba? Hiç aşağıya bakmadım çünkü. Aynen öyle. Bunlar da temiz. Güzel. Aa kapı güzel. Gir oğlum. Gizli bir alan bulmuş. Aman abi hiç o işe girişmeyelim. Hiç sevmiyorum. Aa buldun mu? Yok. Aa buldum buldum. Galiba buldum yani. Aynen. Kaç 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 kaç. Temiz. Bundan sonra böyle. Aynen öyle. Temiz. İçinden geçerim senin. Nerede şimdi bir tane lavuk? Burada bir yerde. Oo ikisi de burada. Çifte bayram çok güzel. Çifte bayram. Lan nerede oğlum zırh? Heh buradaymış. Aynen buradan da burası. Şimdi bak hareketi kes. Hareketi kes. Hoppa.
Wesley.
Aha. Kardeşliğimi bulduk.
Hey. Come on, Wesley. Wake up. Gotta wake up. Come on. Wesley.
Blazkowicz.
Yeah.
Vezleye iyi girmişler.
Some things we've gotten ourselves into, eh?
I don't know how you pulled through it, soldier. Come on. There you go.
I have a secret trick. Count to four. Inhale. Count to four. Exhale.
You got it.
You should try it.
Orada nefes şeyinden bahsediyor bu arada.
He's here.
Gene mi yakalandık ya?
You are all right there? Huh? Ah, I was a bit worried we had lost you. Greta, bleib! Greta was hungry. I didn't want the flesh to go to waste. I'm sure you understand.
You sick little Nazi fuck.
Aha, ha, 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 little Nazi fuck. You are a funny man, clown of the class when you were a boy, I would guess.
<laughs> Adamın İngilizcesi çok komik değil mi lan?
12 funny ants here.
Güzel değil mi bir?
My father died of electrocution. Such accidents were not unusual at the coalfields of Ruhr Valley. I remember my uncle telling me that he was standing in water when it happened. Water is a conduit for electricity. And what is in our bodies? That is right, water. When I press this button, electricity will flow through your body, carried by this water, and it will cramp up and you will feel the most intense pain you've ever felt in your life.
Evet, vücudumuzdaki ne diyor? Şimdi vücudumuzdaki sudan kaynaklı elektriği götten yiyoruz falan diyor yani. O tarz bir şeyler anlatıyor.
If you do not want to feel this pain, which is completely understandable, you need to answer my question without hesitation.
Biraz bilimsel konuş.
So, who is your contact in the village?
Claus.
Who is this Claus?
Santa Claus.
Bir yer mi, birisi mi, ne acaba? Lan canım gidiyor, canım gidiyor. Yapma, ananı sikerim. Onları bulacağım diye götüm çıkıyor benim.
The comedy act won't save you. Talking will. Why do you insist? Your boys are dying out there, on the beaches and the fields. It's pathetic, like pulling the wings off an insect. Your war is lost.
When I break free, I will fry you in this chair till you die.
Oy. Onu yapmayaydın iyiydi.
Count to four. Inhale. Count to four. Exhale.
One last time, then I will kill you. Who is your contact?
Anan. Kontağım anan. Var mı diyeceksin?
Yes?
And when I'm done with you, I will kill your dog.
Hadi. Hadi. İşte budur. İşte budur. Bu kadar elektriği vermeyeceksin oğlum.
Bas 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 bas. Anasını siktik hepsinin.
Killed your fucking dog, Rudy.
Lan adam nereye gitti?
Killed your fucking dog, Rudy.
Ben ne yapmıştım burada ya? Aynen zırh falan ver oğlum, ver oğlum. Hızlı olmamız da lazım biliyor musun? Aynen aynen aynen. Al silahı, al silahı. Çok güzel oğlum. Oo şöyle ver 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 ver. Tertemiz ver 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 ver. Hadi gelin. Bura bayağı sağlam çatışmıştım ben bu arada. Hadi her yerden sesiniz geliyor. Kendiniz de gösterin. İşte budur, tamam. Bundan sonrası bizde gibi. Güzel. Güzel. Yollayın oğlum. Ne kadar naziniz varsa yollayın lan. Burada Sovyet Rusya konuşuyor şu an. Tabi oyunda Amerikalıyız da kendimden bir şeyler katmak istedim. Hadi. Ananı avradını. Güzel. Tertemiz. Pompalını alayım canım benim. Aynen öyle. Çok güzel. Hadi. Oy. Çok güzel. Ver ver zırh falan hepsini ver. Buna kodumun oğlu. Yerlerinde de durmuyorlar. Hadi. Diğeri de şurada bir yerde. O da gitti. Evet, kurtulduk. Tamamdır, kurtulduk. Çok güzel. Gerçekten temizdi abi bu. Bu gerçekten temizdi bu arada. Vay kardeşim benim be.
Sorry I couldn't save you, pal.
Kardeşimsin. Buradan nereye şimdi tam olarak? Her yer gözüküyor. Bakalım bir yerden çıkacağız. Biraz şöyle mermi falan alalım da götümüze girmesin.
Bakalım. Devam. Neredeydi kapı? Şurada bir yerdeydi. Aynen. Bas, bas gidelim abi. Bas gidelim. En azından kamp pistolü bulduk.
Get a grip, BJ. Carry on with the plan.
Plana sadık kal mı diyor.
Grab a cable car to the village.
Yoksa şey mi diyor.
Rendezvous with Kessler in the tavern.
Planı sırtında mı taşı diyor. O tarz bir şey diyor.
No hill for a stepper, right, Billy boy? No hill for a stepper.
Oo, bir bölümde Chapter 4'a mı geldik? Çok güzel. Evet arkadaşlar, burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir Wolfenstein videosunda ya da herhangi bir oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.